Hayır, bana hiçbir şey yapmadılar. Hiçbiri bana elini sürmedi. Küçük bir yanlış bile yapmadılar. Düğün günümde beni neden kaçırdıklarını bilmiyorum. Beni nereye götürdüklerini, amaçlarını hiç, hiç bilmiyorum. Beni neden kaçırdılar? Bunu hiç bilmiyorum.
Sen iki gün boyunca onlarlaydın ve sana hiç dokunmadılar mı? Bu nasıl mümkün olabilir?
Yani sen bu anlattıklarıma inanmıyor musun?
Ben inanıyorum ama insanlar bunları yaşayan bir kıza asla inanmaz. Bilmiyoruz onlar kimdi. Bunu yapmaktaki amaçları neydi?
Kim olduklarını bilmiyorum dedim. Hiçbir şey bilmiyorum. Bunu onlara hiç usanmadan defalarca sordum ama bana tek bir kelime bile etmediler. Bu durumda bu soruya nasıl cevap verebilirim? Allah'ım, bana inanman için ne yapabilirim ben? Sultan. Sultan'a ne diyeceğim? Neyse, Sultan kim olduklarını mutlaka öğrenecektir. Çok çevresi olan biri mutlaka bana bunu yapanların kim olduğunu bulacaktır. Lütfen söyler misin? Sultan'la hiç konuştun mu? Ona eve döndüğümü söylemiş olmalısın. Sana ne söyledi?
Söyledim.
Ama neden beni görmeye gelmedi? Telefonum. Telefonu bir yere düşürmüş olmalıyım. Bana telefonunu ver, onu arayıp döndüğümü söyleyeceğim. Onunla hemen hemen konuşmam gerek.
Neden onu arayacaksın?
Yani ben gidince çok endişelenmiş olmalı. İyi olduğumu görsün istiyorum. Sonra da ona bu hafta evleneceğimizi ve çok sade bir düğün töreni yapacağımızı söyleyeceğim.
Artık onu unut. Aranızda bir şey kalmadı.
Sen neler diyorsun? Sen de biliyorsun, birbirimizi çok seviyoruz. Evlenmek üzereyiz ve sen diyorsun ki onu unut.
Onunla konuşmaya çalıştım ama maalesef ona söylediklerimin hiçbirini dinlemedi.
Onunla bunları mı konuştun? Sana bir şey mi söyledi?
Evet, söyledi. Çünkü düğünden kendi isteğinle kaçtığını düşünüyor.
Dahası senin ahlaksız bir kız olduğunu söyledi. Ve seninle bütün bağlarını kopardığını.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Bunu demiş olamaz. O başkaları gibi değil abla. Ne olursa olsun beni bırakmaz. Çok seviyor beni.
Belki de onu yeterince tanıyamamışsındır Nagin. İnsanların nasıl olabileceği hakkında bir fikrin yok.
Benim için bütün ailesini karşısına aldı. Benimle evlenmek isteyecek. Göreceksin bunu. Eğer onu ararsam tek bir sözümle her şeyi bırakıp yanıma gelecektir. Göreceksin bak, hemen şimdi benimle evlenip buradan beni götürecek. Telefonun nerede? Telefonun nerede? Sultan aç şu telefonu.
Cevap vermiyor değil mi? Seni bu konuda uyardım. Artık unut onu Nagin, bırak gitsin.
Meşgul olabilir abla. Onu aramaya devam edeceğim. Aç şu telefonu, aç lütfen, lütfen, lütfen.
Sen kimi kandırıyorsun Nagin?
Bak, sana söylemiştim. Ben aradığımda çok meşgul olmalı. Alo. Sultan. Neredeydin Sultan ben?
Sana beni bir daha aramamanı söylemiştim. Ne seninle ne de ahlaksız kız kardeşinle ilgim kalmadı. Bütün bu olanlardan sonra kız kardeşini kabul edeceğimi mi sanıyorsun? Onunla evlenmeyeceğim. Söylesene, namuslu bir adam kendi düğününde başkasıyla kaçan bir kızla evlenir mi? Ben edepli biriyle evleneceğim. Ama asla karakter yoksunu bir kızla evlenmem. Şimdi anladın mı?
Sultan ben. Benim Nagin tanımadın mı?
Nagin de kim? Ben öyle birini tanımıyorum.
Sultan lütfen. Lütfen kapatma. Seninle hemen konuşmam gerek. Lütfen sadece her şeyi sana anlatmak istiyorum. Lütfen Sultan.
Bana ne anlatabilirsin ki? Az önce seni tanımadığımı söyledim.
Sultan lütfen inan bana. Düğünden kaçmadım. Beni kaçırdılar. Yalvarırım inan bana. Ben Kur'an üzerine yemin edebilirim. Kötü bir şey olmadı. Yalvarırım bana inan. Lütfen Sultan.
Seninle konuşmak istemediğimi daha kaç kere söyleyeceğim. Şimdi telefonu ablana ver.
Dinliyorum.
Kız kardeşine söyle bir daha beni aramaya kalkmasın, tamam mı? Düğün günü birlikte kaçtığı kişinin yanına gidebilir.
Bu saçmalığa bir son ver. Sana bir kadınla nasıl konuşman gerektiğini öğretmeyen değersiz bir ailede yetiştirildiğin aşikar.
Ben değersiz bir ailede yetişmedim. Asıl ahlaksız senin ailen. Özellikle de karaktersiz kız kardeşin. Bir daha beni aramayın, tamam mı?
पहले था चुराया जो घर था फिर बनाया जो दिल वही क्यों तोड़ भी दिया है। दर्द ये उठाया जो मुश्किलों से पाया जो फिर उसी को छोड़ भी दिया है।
Güçlü ol Nagin. Senin bir kabahatin yok canım. Ben sana inanıyorum.
Baban Nagin'in onunla kalmasına izin vermeyeceğimi söyledi.
Öyle bir babadan başka ne beklenir ki? Bütün bağlarını koparmış.
Hayatı boyunca onu arayıp sormayan baba, olanlardan sonra arkasında durur mu?
Durmaz tabii ama burada kalması da hiç uygun değil.
Neden? Neden uygun değilmiş?
Sen söyle.
Sebebini bilmiyor musun, ha? Bu kadar rezillik ve ahlaksızlıktan sonra onu evde nasıl tutarız? Zaten sorumluluğunu yüklenmemiz bile başından hataydı. Onun böyle bir şey yapacağı hiçbirimizin aklına gelmedi.
Her gün bu kavgalardan bıktım usandım artık. Buna dayanamıyorum. Bütün mahallenin dilindeyiz. Bütün saygınlığımı kaybettim. Ne yapayım? Su mu içeyim yoksa kendimi mi öldüreyim?
Bir tavsiyem var. En iyisi kimsenin bizi tanımadığı bir yere taşınalım, başka çare yok. Ya da iyi bir aile bulup onu bir an önce evlendirelim.
Anne, şu anda ona evlilikten bahsetme ne olur. Durumu gerçekten kötü. Önce yaşadıklarını unutup kendine gelmesi gerek. Ama Sultan'ın Ona yaşattığı acıyı hiçbir zaman unutamaz.
Sana bir şey diyeyim mi? Hiçbir erkek böyle lekelenmiş bir kızı kabul etmez.
Peki bu arada sana onu kaçıranların kim olduğunu söylemedi mi?
Ne diyecek? Ne demesini istersin?
Kim oldukları ve bunu niye yaptıklarını söylemiş olmalı. Ya da ona ne yaptıklarını.
Ona hiçbir şey yapmamışlar. Buradan nasıl gittiyse o şekilde döndü.
Tabii ki Nagin sana bu şekilde anlatacak. Başkan ne desin? Çalan hiç çaldım der mi?
Benim kardeşim asla yalan söylemez. Onun bu işte bir günahı yok.
Yani kız kardeşin sana doğruyu söyledi. Sen kimi kandırmaya çalışıyorsun ha? İki gece onların yanındaydı. Ama ona kimsenin eli değmedi, öyle mi? Ha, bu doğrusu bana hiç mantıklı gelmiyor. Yani biri onu kaçırdı, onunla iki gece geçirdi, elini bile sürmedi. Sonra da getirip onu evinin sokağına bırakıverdi. Senin kardeşinin bu anlattıklarına kargalar bile güler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.